Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Shaco oynuyoruz. Karşımızda Master Yi var. Elomuz Plat üç, Plat ikiye çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Bu maçta bana üst koridorda Trundle ile Emrullah eşlik ediyor. Selamlar dostum.
Abi şu anda şunu kestim galiba.
Hadi bakalım, kayıttayız. Emrullah'tan da güzel bir kill geldi. Eline sağlık dostum diyelim. Emrullah'ın karşısında da Shen var. Ee, ormanımın şu kolay kısmına döneyim dostlar. Videoyu çok uzatmamak adına kayda burada kısa bir ara verelim. Aksiyonlu kısımlarda devam ederiz. Hadi bakalım. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Burada Shen var.
Flash hiçbir şey yok.
Canı az. Benim yalnız geldiğimi gördü. Rahat bir şekilde çıkmayı başardı. Ee, Emrullah en azından senin için bu minyonları burada tutayım dostum.
Adam senin redini almış galiba.
Yok, ben kendi redimden başladım.
Ha, aldın mı? Ha, tamam. Adam burada.
Bence bu beni beni bekliyor.
Evet. Neyse kesersen Word ölürsen de sıkıntı yok da.
Kestim kestim.
Hele. Kaçabilir misin?
<laughs> Rahat. Hadi bakalım. Kill'imizi aldık. Dakika dört yirmi dokuz farm bir sıfır sıfırda skor. Devam. Dostlar şöyle bir kayda gireceğim. Şurada karma var. Eğer beni görmediyse yakalamayı planlıyordum. Ancak çene yakalandığımız gibi karmaya da yakalandık maalesef. Çok sorun değil. Hemen şöyle yukarı çıkıp ee, yengeci alayım diyecektim. Yengeç de yok. Neyse ormana devam. Dostlar araya bir bilgilendirme girelim. Böcekler geldi. Ben de hemen konumumu aldım. Hızlı bir şekilde böceklere başladım. Tapı görüyorum, midi görüyorum. Master Yi nerede bilmiyorum ancak hızlı bir şekilde böceklerden birkaçını ayıklarım. Olur da Master Yi veya Shen gelirse bir adım geri atacağım. Haydi bakalım. Devam. Dostlar alt koridora doğru gidiyorum. Fizz burada oldukça darlanmış. Ben oraya bir müdahale şöyle bir şey yapsam. Tamam, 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 tamam. Bence fena, fena değil. Ee, Fizz'i kurtarmayı başardık. Master Yi alt taraflarda bir yerde, dikkat etmeleri lazım. Bizim alt koridorun onları bir uyarayım. Ondan sonra şöyle bir döneyim. Şu villada bir sataşmamız lazım. Fizz'i çok fena darlamış dostlar. Şöyle bir girsem. Allah Allah, her yerde yakalanıyoruz. Fizz, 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 Fizz dostum, Fizz dostum. Aman aman ayağına taş değmesin. Ee, diyeyim, şuradan döneyim. Benim kırmızı gelmiş. Kırmızıyı alıp devam edelim. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Şş, Master burada. Ben buradayım. Bir şey yapabilir miyiz diye bakacağım. Şöyle bir çıkmaya çalışayım. Eğer mümkün olursa klon yardım ederse ben buradan çıkmayı başarırım. Potuma da basayım. Fizz de geldi. Haydi Fizz, haydi Fizz. Yap hareketini dostum.
Hafiz güzel.
Ben şöyle... Evet, evet. <laughs> Şöyle bir de görüş sağlayalım. Fizz de güzel killleri çıkardı.
Helal.
Maalesef Emrullah'ı kaybettik orada. Ancak üç kill çıkarmayı başardık.
Ben ben killimi aldım.
Hiç fena olmadı.
Dostlar araya hızlı bir bilgilendirme girelim. Master Yi üst, üst taraftaydı. Dolayısıyla ben de hemen gelip ejdere başladım. üç böcek çıkarmıştık. Üstüne bir de ejder alsak hiç fena olmaz. Caitlyn aslında gelmesi daha iyi olurdu. Yerimi belli ediyor ancak biraz işi hızlandırmış oldu. Smite'ımın olmaması biraz beni korkutuyor ama sorun çıkmayacak gibi gözüküyor. Hızlı bir şekilde ejderi çıkarmayı başardık. Ondan sonra şuradan yengecimizi alalım. Kamerayı bir orta koridora çevireyim. Fizz burada Vlad'ı iyicene darlamış. Vlad'ı çıkarmayı başaramadı maalesef. Ancak ben de oraya bir müdahale etmek istiyorum. Vlad kalır mı orada, durur mu hala? Yok. Vlad yok. Master Yi burada. Tamam. Master Yi ile bir selamlaştık. Eyvah. Master Yi burada Fizz'e doğru gidiyor muhtemelen. Tamam. Fizz zaten çıkmayı başaramadı. <laughs> Hadi bakalım. Fena değil. Ben hemen yukarı koşuyorum. Emrullah böceklere başlamış. Dostum yettim. Şurada bir kutu koyayım.
Şey geliyor, Master gelecek.
Şu da ma- Master'ı engellesin. Smite'ın bir tane var dostum. Shen'in ultisi daha gelmedi. Ben direkt Master'a başlayayım mı?
Aynen ben geleceğim şimdi. Can aldım.
Ultisini açtı. Tamam. Bir adım geri attım. Ee, Shen burada. Shen'e bir şey yapabiliyor muyum şu anda? Yok. Tamam. Shen'in Shen'in gözü bende dostum. Evet. Ta taunt'unu kullandı. Şöyle bir şey yapsam, Ignite atsam bir fayda eder mi?
Yok abi adam adam item bitirip
<laughs> Yok. Yok, yok, yok. Şöyle, şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım.
can çalmam da. Neyse sen diğer kılıçları alırsın.
Ee, dostum Fizz geliyor. Fizz de burada. Fizz'le birlikte burada yaparız biz bu işi. Aa, Vlad geliyorsa olmaz.
Aa, bot.
Beni, beni bozar şu anda Vlad. O yüzden bir adım geri atacağım. Şöyle biraz yaklaşayım. Şuraya bir smite'ımı atayım. Vlad'ı da bir yavaşlatsam. Ee, bu kadar oldu dostlar. Daha fazlası çıkmayacak gibi gözüküyor. Eğer o son böceği almaya kalkarsak <laughs> bence burada perişan oluruz. Yo, olmayız. Aslında bunlar orada Fizz'i kovalarken ben şuradan çıkartsam üçüncü son böceği. Bir deneyeyim. Biraz riskli. <laughs> Emrullah halletti Master Yi'yi. Eline sağlık dostum diyeyim. Ee, evet dostlar, altı böceği tamamladık. Biraz ite kaka oldu. Biraz yalap çöp oldu ancak başardık. Haydi bakalım. Devam. Dostlar şöyle mide doğru yanaştım. Vlad burada biraz Fizz'i darlamış. Bir şey yapabilir miyiz diye bakacağım. Ee, Fizz yok dedi. Dedi ki bota gidelim dedi. Dive atalım dedi. İyi bir fikir mi? <laughs> Bence değil. Acaba şurada görüşleri var mı? Varsa bizimkiler... Aha! Hadi Fizz, hadi Fizz.
Haydi klon. Klon işini halletti. <laughs> Hiç fena değil. ikide ikiyi çıkarmaya başardık burada. Yalnız Vlad orta kuleyi perişan ediyor dostlar. elli saniyede ejder var.
Ma- Master burada vadiye alıyor.
Va Tamam dostum.
Dostu ultisi yok.
Dostlar şöyle bir bilgilendirme girelim. Master Yi burada ejdere başladı. Ben de Master Yi'ye şöyle biraz sataşayım. Evet. Shen geliyorum dedi. Eyvah eyvah eyvah. Ultimi açayım. Çıkartabiliyor muyuz Master'ı? Master'ı çıkarmayı başaramadık. Shen'den kurtulabilir miyiz? Emrullah burada ortalığı karıştırıyor. Gözüm bir yandan da Master Yi'de ama ı-ı, bulamayacağız.
Canlara bak ya, canlara bak.
Eyvah eyvah eyvah, durum fena. Durum fena. Ben şöyle
İki oyundur,
ben
iki oyundur flashlar bana geliyor ya. Hepsi flash'ını bana atıyor.
<laughs> ben şuraya bir görüş bırakayım. Bakalım biz bu ejderi alabilecek miyiz? Ee, çalmayı deneyeceğim dostum. Çalırken de muhtemelen e,
Ah Morgana öldü.
Morgana ile vedalaştık. Şöyle bir geçsem. Hmm, yok tamam, bu Shen beni bırakmayacak. Ben en iyisi burayı salayım dostlar. Üst ormanımı döneyim. Ondan sonra biz alışverişe devam edelim. Dostlar Xayah botta alt kule isteyecektir. Ben de konumumu aldım. Kendisinin gelmesini bekliyorum diyeceğim. Kendisi gelmedi. Ben en iyisi alt kulenin farmını alayım. Bir de kameramı şöyle bir mide çevireyim bakalım neler oluyor neler bitiyor diye. Eh tamam, bir şey oldu yok. Şöyle yukarı doğru çıkacağım. Ee, mahvolmuş kralın kılıcına gidiyorum. Bittikten sonra Emrullah'la birlikte belki hızlı bir şekilde baron çıkartırız.
Ama daha otuz saniye var.
Dostlar şöyle bir kayda girelim. Emrullah'la birlikte konumumuzu aldık.
Abi vadi açtı.
Birazdan baron çıkacak. Ee, dostum bu e, kırmızısında master değil. Gelecek ama. Gelecek mi? Evet, kesin gelecek. Tamam. Ee, Emrullah midde. Demek ki Master'la burada kafa kafaya bir mücadele vereceğiz. Skin'le attığına göre Master şöyle bir şeyler yapsam sana, bir de böyle bir şeyler yapsam. Master gel buraya gel. Ana tamam, kaç. Kaç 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 kaç. Eyvah, çok kötü oldu burası Master'a. Eh eh be klon, patla artık. <laughs> Eyvah eyvah. Shutdown'ı verdik dostlar. Üstümüze üç yüz elli gold shutdown vardı. iki sıfır yedi oynuyorduk. Artık iki bir yedi ile oyuna devam edeceğiz. Burada kurmak istediğimiz tuzağı Shen ultisiyle perişan etti. Hadi bakalım. Devam. Dostlar Baron'a doğru harekete geçtim. Emrullah için şuraya bir...
Oo, barona başlamışlar.
Emrullah bura... Bura şenlik dostum. Sa- attım attım.
Tot, totem at abi.
Tam burada. Haydi bakalım. Tamam. Ee, dostum.
Saniye var ya, takım yok çünkü.
Eyvah eyvah eyvah, kaç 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 kaç. Kate'in şurada tuzakları var. Onlardan bir faydalanabilirsem kurtulmayı başarırım dedim. Baronu yapalım dedik ama Emrullah'la birlikte karşı takım bizden önce davranmış. Onların varmış dakika yirmi baronları.
Vallahi.
Eyvah eyvah. Fizz geldi şimdi, bir şey değiştirir mi diye bir bakıyorum. Shen'i çıkarmayı başarırlar.
Değil.
Master'ı çıkarmayı başarır mı? Fizz'in cooldown'ları var. Yok yok yok, yapamayacaktır.
Hadi be.
Tamam.
Oğlum E de bastı.
Ee, hayatta kalmayı başarır. Tamam, fena değil fena değil. İş görür diyelim. Haydi bakalım. Tamam.
Var ki.
Dostlar şöyle bir kayda girelim. Vlad burada. Ben de ona doğru koşuyorum. Vlad'ı yakalayabilir miyim diye bir bakacağım. Bir şöyle yapsam.
Hadi be sen de bak.
Dur dur yapacağım yapacağım.
Bunu da kesersen zor.
Ah olmadı olmadı olmadı.
Bak sen ulti attı bak.
Shen ultisi gene bizi bozdu. <laughs> Hadi bakalım.
Bak fark ettim, hep beraber geziyorlar ya.
Çok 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 güzel oynuyorlar. Organize organize. Hadi bakalım. Tamam.
Evet.
Dostlar şöyle mide doğru gidiyorum. Orada Vlad var, Shen var. Bizim takım biraz darlamışlar. Ben şurada konumumu alacağım çaktırmadan. Ondan sonra şöyle bir girsem, şöyle bir şey yapsam, Shen'i buradan hızlıca çıkarsak iş görür diyelim. Şöyle bir döneyim. Tamam. Tamam tamam. Fena fena değil. Shen'i çıkarmaya başardık. İş görür. Emrullah, yapalım mı şu baronu? Ne dersin? Canın ne durumda?
Abi hemen fullüyorum.
T P var mı diye bir bakayım. T P'ye biraz varmış. Hızlı bir şekilde çıkartabilir miyiz? Ona da tam emin değilim ama. Ee, kar, karma, karma geldi ya.
Adam da görüyor.
Yok dostum. Eyvah eyvah eyvah. Kurtulamadık. Ee, kırabildin mi totemi dostum?
Yok kıramadım ya.
Hmm, tamam. O zaman baron planlarını hafiften bir erteleyelim.
Görüşleri var.
Şöyle bir Xayah'a doğru bir gideyim. Belki burada Xayah'a bir şey yapabilir miyiz diye bir bakacağım. En azından ultisini almış olduk. Fizz yakaladı onu. Bence Fizz onun yaşamasına müsaade etmez. Tamam, temiz. Hiç fena değil. Ee, anam. Ancak Shen müsaade edebilir. Shen müsaade edebilir. Şöyle bir gireyim. Şurada karmaya bir satışacağım. Ultimi açayım. Tamam. Karma marma hak getire. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Kaç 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 kaç. Emrullah aç. Buralar çok kötü dostum. Buralar çok kötü. Can çekişiyoruz. <laughs> Haberin olsun. Ee, Emrullah hızlı bir şekilde tap, tapı açtı. Ee, bir şey yapabilir miyiz diye bakıyorum. Muhtemelen karşı takım barona gidecektir. Oraya bir oynayacağız. Tamam. Dostlar, Villa'da çalışmaya başladık. Villa'da şöyle bir şeyler yapsam. Ondan sonra üç iki bir bir de şöyle yapsam Vlad'ı çıkarmayı başarırız. Hem de bir shutdown aldık. Bizim takım diyor ki gelin diyor baron yapalım diyor.
Tamam.
Benim o baronu tanklayacak çok bir mecalim yok. Ancak şöyle biraz can çalayım.
Geldim ben. Ben de geldim.
Emrullah da geldi. Eğer Master Yi'ye kaptırmazsak eyvah eyvah hepsi de burada. Ben şöyle ultimi açayım. Şuraya, şuraya bir göndereyim. Ondan sonra Smite'ın bin iki yüz vuruyor dostlar.
Kate içeride kaldı. Ne oldu bu? Hah. Tamam. Tamam. <laughs> Meğersem bizi baitliyorlarmış dostum.
Hasar yemiyor.
Eyvah eyvah. Bu sefer Baron kesin gitti.
Allah bekliyorlar. Baron.
Baron, Baron bizi yaktı.
Ne baronmuş ya.
Baron bizi yaktı. Hadi bakalım. Tamam. Dostlar şöyle araya bir bilgilendirme girelim. Baron Savaşı'ndaki e, mağlubiyetimizden sonra hızlı bir şekilde Ejder'e başladık. Ejder'i çıkarmayı başardık. Dakika yirmi sekizde yüz elli üç farmımız, beş dört sekizde skorumuz var. Maçta oldukça zorlu bir durumda açıkçası. Ee, bakalım elimizden geleni yapıp kapatmaya çalışacağız. Devam. Aha, devam dedim ama midde bir şeyler oluyor. Ben de oraya doğru bir koşayım. Bizim takım biraz biraz ortalığı karıştırmış. Ben de şöyle bir bakayım ne var ne yok. Shen'i, Shen'i ben kesebiliyor muyum? <laughs> Ben Shen'i gıdıklayabiliyormuşum.
Hadi.
Bunu anlamış olduk burada. <laughs> Allah. Ee, Caitlyn de takılmış oldu bize. Maç zor gözüküyor dostlar ancak hadi bakalım. Devam. Dostlar şöyle bir kayda tekrar girelim. Maalesef elimizden geleni yaptık ancak başarılı olamadık. Karşı takım güzel bir performans sergiledi. Ene karşı takım Master Yi'den de bir penta geldi.
Adam.
Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.